Canlarım, AYT sınavında her sene %100 soru gelen konulardan bir tanesi basit harmonik harekettir. Son 5 yılda hiç şaşmadı. Her sene soru geldi. 3-4 dakika içerisinde konunun size kısaca bir özetini yapacağım. Beni dikkatle dinleyin. Basit harmonik hareket konusunda iki tane sarkacımız var. Bunlardan bir tanesi yaylı sarkaç, bir tanesi de basit sarkaç, yani ipli sarkaç. Ve bu konunun en önemli kavramlarından bir tanesi periyot kavramıdır. Periyot nedir? Bir salınım için geçen süreye periyot denir. Yani basit sarkaç üzerinden göstermek gerekirse cismin bir kere gidip geri gelme süresine periyot denir. Yani buradan buraya gelecek 1, 2, geri dönecek 3 ve buraya gelecek 4. Yani bir periyotluk sürede tam 4 tane eşit hareket olması gerekiyor. Mesela yaylı sarkaç üzerinden gidecek olursak cismin buraya gelmesi gerekiyor. 1, 2, yukarı çıkması gerekiyor 3 ve tekrar aynı yerine gelmesi gerekiyor 4. İşte şimdi bir periyotluk süre geçmiş olur. Peki periyot nelere bağlıdır? Yaylı sarkaç için periyot 2pi karekök içerisinde m bölü k demektir. Bu nedir? Yani yaylı sarkacın periyodu sadece ve sadece cismin kütlesine ve yayın yay sabitine bağlı. Bunun dışında hiçbir şeye bağlı değil. Örneğin yayın eğik düzlemde olması ilgilendirmiyor bizi. Ya da yayın yatayda olması bizi ilgilendirmiyor. Ya da havada olması ya da yayın uzaya götürülmesi, yer çekiminin farklı olduğu bir ortama götürülmesi yayların periyodunu kesinlikle etkilemez arkadaşlar. Yayların periyodu sadece yaya asılan cismin kütlesine ve yayın yay sabitine bağlıdır. Bu formülü kısaca aklımızda TAMEK olarak kodlayacağız. İpli sarkaca geçtiğimizde ise periyot formülü 2pi karekök içerisinde L bölü G'dir. Buradaki L ipin boyudur, G de yer çekim ivmesidir. Yani yaylı sarkaç gibi değil arkadaşlar. İvme bizim periyodumuzu etkiliyor. Mesela bir cismi dünyadan alıp aya götürürseniz yer çekimi azalır. Yer çekimi azalırsa periyodunuz artar. Yani artık yer çekimi etkiliyor ama ne etkilemiyor? Kütle etkilemiyor. Bakın bu formülde kütle ile ilgili hiçbir şey yok. Yani siz buraya M değil de 3M cismi de assanız bir fark eden bir şey olmayacak. Ya da teta kadar değil de 2 teta kadar da çekip bıraksanız cisim yine aynı sürede gidip gelecek. Yani teta'ya da bağlı değil arkadaşlar. Ve konumuzun önemli bazı kavramları var. Bunlardan bir tanesi denge noktasındayken hız maksimum olur, kuvvet ve ivme sıfır olur. Uç noktalara gittiğimizde ise hız sıfır olur, kuvvet ve ivme maksimum olur. Bakın bunun üzerinden örnek vereyim. Cismi bıraktığımızda cismin hızı nerede maksimum olur? Tabii ki de tam ortadan geçerken maksimum olur. Demek ki denge noktasında hız maksimum oluyor. Peki uç noktaya geldiğimizde hız ne oluyor? Sıfır oluyor. Bakın burada hız sıfır. Hızın sıfır olduğu yerlerde de kuvvet ve ivme maksimum oluyor.
Ve kuvvet ve ivme formüllerinde eğer vektör işareti koyacaksanız önüne eksi koymanız gerekiyor. Çünkü kuvvetin yönü ile genliğin yönü birbirine zıttır arkadaşlar. Ama vektör işareti koymayacaksanız eksi işaretine de gerek yok. Diğer önemli bir kavramımız kuvvet ve ivme her zaman denge noktasına doğrudur. Yani cisim buradaysa bu cismin kuvveti sola doğrudur. Çünkü denge noktası burası. Bu cismin ivmesi de sola doğrudur ama hızı cisim ne tarafa gidiyorsa o tarafa doğrudur. Yani bu cisim sağa gidiyorsa hızı sağa doğrudur, sola gidiyorsa hızı sola doğrudur. Ama ivme ve kuvvet daima denge noktasına doğrudur. Yani bu cisim burada olsaydı kuvvet ve ivme kesinlikle bu sefer de bu tarafa doğru olacaktı. Buradan da soru gelebilir arkadaşlar. Bir diğer önemli noktamız basit harmonik hareketin eğer 4 eşit parçaya bölünmesi durumunda süreler eşit değildir. Yani buraların süreleri birbirine eşit olmaz. Çünkü orta noktalarda biz daha hızlı olduğumuz için süre daha azdır. Bakın orta noktaları t sürede alıyoruz. Uç noktaları 2t sürede alıyoruz. Ve tamamını ise 6t değil. Çünkü 6t sadece gidiş yapıyor. Bir de dönüş var. 12t. Yani bizim periyodumuz 12t olacaktır arkadaşlar. Şimdi iki tane de soru çözüp videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Örneğin burada hem yaylı sarkaç hem de ipli sarkaçtan oluşan bir düzenek var. Diyor ki bu düzenek ekvatordan kutuplara götürülürse periyotları nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar yaylı sarkacın periyodu 2 pi karekök içerisinde m bölü k idi, yani tam ekti. İpli sarkacın periyodu ise 2 pi karekök içerisinde l bölü g idi. Şimdi ekvatordan kutuplara götürdüğümüzde yer çekimi artar. Peki yaylı sarkacın yer çekimiyle bir alakası var mı arkadaşlar? Yok. O yüzden yaylı sarkacın periyoduna ne diyeceğiz? Değişmez diyeceğiz. Peki ipli sarkaca gelelim. Kutuplara gittiğimizde yer çekimi artacak. Yer çekimi artarsa periyot ne olacak? Periyot azalacak arkadaşlar. Yani bunun periyodu azalır diyeceğiz. Bir de asansörlü sorular var. Mesela asansör yukarı doğru A ivmesiyle hızlanırsa periyotlar nasıl değişir? Şimdi kendinizi bir aracın içerisinde düşünün. Araç ileri doğru hızlanırsa sizi nereye doğru itiyor? Geriye itiyor. Yani hızlanan sistemlerde hareket yönüne zıt yönde bir kuvvet size etki eder. İşte bu asansör yukarı doğru hızlandığı için bu cisme ve bu cisme aşağı doğru A ivmesi etki eder. Yani buna da A, buna da A diyeceğiz. Ancak yaylı sarkaç ivmeden etkilenmediği için herhangi bir değişiklik olmayacak. Yani asansörün içerisinde de bunun periyodunda bir değişme ne olmayacak? Olmayacak. Ancak İpli sarkacımızın zaten bir yer çekimi G ivmesi vardı. Bir de A ivmesi ona eklendiği için, yani burası artık G değil de G artı A olacağı için burası arttı. Burası artarsa periyodumuz ne olur? Azalır. O zaman bunun da azalacağını söyleyeceğiz. Son olarak saatlerin ileri mi gittiği yoksa geri mi kaldığı tarzında sorular var. Eğer periyodunuz normalden küçük çıkmışsa, periyodun küçük çıkması hızlı gidip gelmesi anlamına gelir ve o saat hızlı çalışır anlamına geliyor. Saat ileri gider. Ama periyot normalden daha büyük çıkmışsa geç gidip geç gelmesi anlamına gelir ve o saat geri kalır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.